Duygusal öğrenciler YKS'de hangi soruları kaçırıyor? Eğer çocuğunuz duygusal bir kişiliğe sahipse dikkat! Duyacaklarınıza inanamayacaksınız. Çünkü ilk kez böyle can alıcı bir konuya şahit oluyorsunuz. Sakin olun ve sonuna kadar izleyin. Duygusal öğrenciler YKS'de Türkçe'de paragraftan, matematikte problemlerden, fende biyolojiden soru kaçırıyor. Sebep bilgi eksikliği değil, duygusal yapılarındaki bazı zayıf yönler. Duygusal öğrenciler zamanı doğru yönetemezler. Duygusal öğrenciler olumsuz soru kalıplarında ve özellikle de iki şık arasında kalınca genelde yanlış şıkkı işaretlerler. Peki çözüm? Çözümü çok kolay. Türkiye'de ilk ve tek sistem olan uygulamalı testteknikleri eğitimimizde tüm bu sorunların sebebini ve çözüm yollarını anlatıyoruz. Öğrencinizin YKS'de 45 nete kadar artış yapmasını ve kısa sürede hedefine ulaşmasını sağlatıyoruz. Haydi ne duruyorsunuz? Yoksa siz hala uygulamalı testteknikleri eğitimimize kayıt olmadınız mı?